Esnaf Doğan'ın sponsorları kendilerine
Taç atışı kullanıldı. Taylan kafayla Furkan geriye bıraktı.
Bursa Amatörün Sesi ve Sanat T V ailesi olarak teşekkür ediyoruz.
Faul yok. Gol pozisyonu Semih karşı karşıya.
Bu maçı canlı yayınla ekranlara katkılarından dolayı, desteklerinden dolayı
Semih vurdu. Top ağlarda. Semih'in golü. bir sıfır öne geçti.
kendilerine bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Esnaf Doğan otuz dördüncü dakikada
Gerçekten
Semih Güleç'in golüyle.
evet, bir de yönetmenimiz grupta puan durumunu ekranlara getirirse bugünün maçlarını yine ekranlara bir getirelim.
Esnaf Doğan, Taylan kaptan o noktada ön direğe ortası, kaleci Hasan boşta kaldı, ortaya çevirdi.
Devre arasında
Bir vuruş, top ağlarda iki sıfır. Emre'nin golü. Emre Kavalcı'nın golü. Esnaf Doğan kırk beş artı ikide skoru iki sıfıra getirdi.
evet, onları da puan durumunu dördüncü haftaya başlarken
Köşe vuruşu sonrası Hasan'ın kısa düşüşü.
son puan durumu, günün maçları.